Mabel Matiz, yani LGBT bayrağını sırtında onurla taşıyan arkadaşı bizim yetkililer soru kitapçığına koymuşlar. Pandemi sürecinin başlamasıyla beraber başımıza herhangi bir felaket gelmesin diye apar topar evimizin yolunu tuttuk. Hiç tanımadığım iki yabancı kapımı açtı. Hayırdır siz kimsiniz dedim. Biz davetsiz misafirleriniziz dediler. İsim? Ben sinir, ben de stres dedi ikisi. Beraber içeri girdik, çekyatın üzerinde yayıldılar. Bir pişkinler sorma. Elimi peçeteye atıyorum, ikisi birden saldırıyor. Tabii bu iki misafir evde olunca ister istemez temkinli hareket ediyorsun. Şahsen bir çay isterken üç kulhuvallah bir elhamd okuduktan sonra çayı talep ettiğimi biliyorum. Çünkü evde herkes sinir ve stres. Korona sinir stresi, sınav sinir stresi. İkisi bir olunca bildiğin kime dokunsan şarlıyor sana o derece. Hasılı ikisini de pazar akşamı saat 18 sularında yolculadık. İnşallah gidişleri olur, dönüşleri olmaz. Sınavdan çıkan çocuğuma sorular nasıldı diye sordum. İlk sınav kolaydı, ikinci sınav biraz zordu dedi. Ne gibi sorular vardı ki kızım dedim. Mabel Matiz'le ilgili bir soru sormuşlardı dedi. O kadar soru içerisinde dikkatini o çekmiş çocuğun. Mabel Matiz, yani LGBT bayrağını sırtında onurla taşıyan arkadaşı bizim yetkililer soru kitapçığına koymuşlar. Hal böyle olunca da Kerimcan Durmaz ve ekibi yat kiralayıp bir oynadılar, bir oynadılar, sormayın gitsin. Kolay bir şey de değil. Biz lanetlerken Müslüman bir ülkede böyle bir şeyin olması hakikaten ipneler oynamayacak da ben mi oynayacağım? İpne sorular olduğu için de insanlar bu gençlikten çok farklı şeyler de beklemesin. Geçen gün izlemişsinizdir. Bir kameraman yanaşıyor, gencin birisine soruyor. Yakasında Ekrem İmamoğlu'nun fotoğrafı var. Tam kalbinin üstüne koymuş. Burada da her şey çok güzel olacak diyor. Güzel bir slogan aslına bakarsanız. 10 sene sonra da sorsan güzel olacak, geleceğe dair bir şey yapmasan da oyalarsın yani. Fotoğraftan yola çıkarak Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul için bir sene sonra yapmış olduğu icraatlardan bir tanesini bana söyler misiniz diyor. Çocuk şöyle bir kala kaldı. Elini kalbine götürdü. Ekrem Başkan'ın kafasını okşamaya çalıştı. İlham verir diye. Ama olmadı. Sonra çocuk bunu zarfladı. Canım dedi, Ekrem İmamoğlu daha ne yapacak dedi. Ben bir tanesini hatırlatayım. Avrasya Tüneli'ni yaptı dedi. Çocuk evet dedi. O Avrasya Tüneli'nden sonra çocuk hızını alamadı. Marmara'yı da yaptı dedi. Yeni yapılan havaalanını da yaptı. Daha Ekrem Başkan ne yapacak dedi. Soruyu soran arkadaş dedi ki ama bunları AK Parti yapmıştı dedi. Şöyle bir yüzünü eş gitti.
AKP'li dedi. <laughs> Siz dedi AKP'liler her şeyi kendinize yontuyorsunuz. Ekrem Başkan yaptı dedi. Niye inkar ediyorsunuz? Niye başkasına mal ediyorsunuz? Adam inanmış. LGBT sorularını sorduğun çocuktan başka bir şey bekleyemezsin. Beyin gitmiş. Ekrem İmamoğlu'nun bir sene içerisinde Avrasya Tüneli'ni bitirdiğine inanıyor bu yani. Bizim geleceğimiz dediğimiz nesil bu. Neyse yanına bir hanım kardeşimiz yaklaşıyor, ona soruyor. Diyor ki Ekrem Başkan'ın yani CHP belediyesinin icraatlarından bir tanesini söyler misiniz diyor. Kadın şöyle bir maskeyi hafif indiriyor. Kreş yaptı diyor. İcraat bu. Gerçi kreş de yok ama icraat bu. O gençlerin bir suçu yok ki. Mabel Matiz sorularıyla meşgul eden zihniyetin yetiştirmeye çalıştığı neslin ürünüdür bunlar. Aslına bakarsan bu nesli bu hale getiren o yukarıdakilere söylemek lazım. Hani o çocuk vardı ya, bakanım bize ne yaptınız? Aynen o hikaye. Hakikaten ya bu çocuklara siz ne yaptınız ya? Ya bildiğiniz mala bağlamışlar. Son sürat gidiyorlar. Ben gözlerim böyle açık hayretle çoluk çocuğu izliyorum. Şöyle izah edeyim. Sınava girdiği okulun ismi İbrahim Müteferrik. Yani sor İbrahim Müteferrik'in kim olduğunu bilmez. Mabel Matiz'i bilir. Başka soru mu bulamadınız? Kıtlık mı yaşıyorsunuz? Ulu düşünür Mabel Matiz'le ilgili bu şarkısında ne demek istemiş? Ebenin kaç yaşında olduğunu söylemiş. Gerizekalı, o soruyu oraya koyduğunda ne oldu? Yani bu toplum çocuklarını o yöne mi çekecek? Senin fıtratın ne? Kim hazırladı bilmiyorum bu soruları ama en tepesindekiler de bu işe bir el atması lazım. Yani söylediğim gibi gençleri bu şekilde yetiştirirsen sokağa çıkar, Avrasya Tüneli'ni Ekrem İmamoğlu'nun yaptığını söyler. Ekrem İmamoğlu da zaten bu yolda ilerliyor. Çıkın E5'e, metroyu kendisinin yaptığını belirten pankartlar asmış. Ve buna kimse sesini çıkarmıyor. Ekrem İmamoğlu'nun metroyla, İstanbul'da yapılan hizmetlerle, şu anda mevcut olduğu gördüğünüz bütün hizmetlerle uzaktan yakından bir alakası yok. Ekrem İmamoğlu bu şark kurnazlığıyla gideceği ikinci bir sandıkta yerle bir olur. Bundan emin olabilirsiniz. Siyasette yalan dolan gırla var ama halk buna geçit vermez. Allah'a çok şükür aramızda sağduyulu, yalana prim vermeyen ciddi bir kesim var. Allah bizi o yalana dolana karşı duran insanlardan eylesin. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.